Siz de ürününüzü veya hizmetinizi milyonlarca kişiye İstanbul Times TV özel YouTube kanalıyla ulaştırın. Sokak röportajlarımızın önünde yayınlanacak 15 saniyelik etkili reklamınız için bizimle temasa geçiniz. Telefon 0212 415 8205, GSM 532 344 05 12.
AK Parti'nin MHP'nin af teklifine karşı çıkması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Karşı mı çıkmışlar?
Evet.
He, karşı çıkması hakkında ne düşünüyorsun? Çıkabilir kendi görüşleri ya, olabilir. Doğru yani, çıkabilir yani, şey değil. Sıkıntı yok. Herkesin görüşü farklı farklı görüşler var, fikirler var. Onların fikrine uymuyordur. Çıkabilir yani. Çıkmayacak diye de bir kural yok değil mi?
Karşı mı çıktı?
Evet.
Doğrudur canım. Her şeye af olmaz.
Ama işte hangi suçlar ayrımı herhalde ayrım olması lazım.
Ayrım yapılacak, evet.
Evet, ayrım yapılsa iyi olur. Çünkü boşuna suçlu insan yatan var. Ben de çok yattım, boşuna yattım.
AK Parti karşı çıkıyor da niye çıkıyor onu bilmiyorum yani. Yani suçlu olanlar, vatana hainlik yapanlar atsınlar içeri. Yani çıkarmasınlar ama suç olmayanları çıkarsalar bence daha iyi. Ben öyle düşünüyorum.
Karşı çıkmalı zaten. O da salacaksa eğer onu. Gerçi aynı kişi kepedirler ama ne diyelim.
Ya vallahi kendi aralarında bilmiyorum ama genelde yani doğru bir şeylere bazen yanlış karar verebiliyorlar genel anlamda. Bunlar da onlardan bir tanesi.
Ya onlar da danışıklı dövüş yapıyorlar. Yarın öbür gün yine aynı bir araya gelirler yani. Hiç önemli değil onlar için. Ya zaten bugüne kadar hep zaten MHP'yi kullandılar. Tüm önemli yasaları MHP'yi öne çıkarak gündeme getirdiler. Toplum tartıştı. Ondan sonra şey yapıp bir araya gelip geçirdiler. Bugüne kadar hep böyle oldu.
AK Parti mi karşı çıkıyor?
Evet.
AK Parti o zaman doğru düşünmüşler.
Siyasi taktik olduğunu düşünüyorum. Bir müddet sonra kendisinde tamam istiyoruz ama MHP istediği için istiyoruz diyeceğini düşünüyorum.
AK Parti bu konuya ben karşı çıkmayacağını düşünüyorum. Şu an tabii böyle tepki gösterebilir ama tabii ki o da onaylayacak, tasvip edecektir diye düşünüyorum. İnsanların bu şansa ihtiyacı var. Ben iyi olacağını düşünüyorum.
Parti. AK Parti genel olarak gerçekten kalmalı mı başta güzel düzeni kurmaya çalışıyor. Fakat çok kuramadığı, düşünemediği, halkın yani hep evet deyip de arkasında durmadığı çok konular var. Sonuçta hepimiz zor durumdayız. Ne olacak? Ne oldu? Dışarıya çıktığımız zaman yani körü körüne acaba başıma bugün ne gelir? Evime rahat gidebilir miyim diye hep duayla çıkıyorum.
Karşı çıkar tabii. O da haklı bir yerde yani. Ne olacağını biliyorlar.
Sonra belirli bir şey kişiler için yapılmış oluyor. Çakıcı. Biliyorsun Alaaddin Çakıcı vardı. Onlar bir tane şey kalmadı. Mafya babaları kalmadı. Hep mafya babası doluydu.
Yani nerede var? Bu işlerden vazgeçsin, adamlardan vazgeçsin. Onlar işi de kolay. Allah onlara da yardım etsin. Yani yatanlara da Allah yardım etsin. Herkese yardım etsin. Yani kolay iş değil bu işler.
Ya tabii ki düşünecekler şimdi. Her insanı dışarı bırakamazsın yani. Her olur olmaz düşemezsin. Çeşit çeşit suçlar var. Onu değerlendirecekler. En güzel şekilde değerlendirmesini yapacaklar inşallah.
Yani karşı mı çıktı?
Evet.
AK Parti karşı çıktı. Af gelmesin diyor. Herhalde bir bileceği var ki <laughs> bunu söylemiştir.
Ya tabii ki ileriye dönük baktığı için yani bir sıkıntılar vardır. Belki içeride olan suçluların suç derecesine göre de olabilir. Yani
evet. Bir de inanın bana bunu çok
genel değil de hani böyle kısım yani genel af değil.
Evet.
Kardeşim bir defa çocuk, hayır büyük suçlar mesela ablacığım bak yüz kızartıcı suçlara. Yüz kızar hırsızlık, gasp, istismar, hele hele çocuk istismar. Hatta o çocuk istismarı
adam 10 kere hırsızlık yapmışsa onun tabii ki çıkmasını istemeyiz yani. Niye çıksın ki?
Mesela bu bizim vatana hainlik eden kahpelerden konuşalım biraz da. Bunları biz besliyoruz. Bunların kesinlikle idam edilmesi lazım yani.
Onlara
Çocuk istismarcıları, vatan hainlerine idamın gelmesini destekliyoruz.
Bayrağın altında ekmek yiyip de hainlik yapan varsa yani öbür dünyada da Allah onu zaten seçmeyecek. Bundan emin olsunlar.
İnanmıyorum. İnanmıyorum yani, bilmiyorum. İnanmıyorum. Onlar çünkü bilmiyorum, birbirlerini destekleyen parti çünkü. Onun için inanmıyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Yani kabul edecektir.
Vallahi şöyle olay, işte cinayetti, yaralamaydı, hırsızlıklar, tecavüzler, bunları ayrı tutacaklar, onlara vermeyecekler o. Tabii cinayetti, yaralamaydı, gasplı cinayetlere vermeyecek. Ne bileyim kadın şeylerine karşı. Yaralama ve cinayetlere versin yani af. Çünkü çok kader mahkumları var orada, çok mağdur insanlar var.
Yani yine reisin dediği olacak diye düşünüyorum. Yani Erdoğan ne derse o olacak. Yani teklif falan sunulacak meclise ama yine reis ne derse olacak dediğim gibi.
Bir siyasetle pek ilgilenmediğim için pek bir bilgim yok.
O konu hakkında henüz bilgi sahibi değilim ama karşı çıkacaklarını sanmıyorum. Böyle bir teklife olumlu bakacaklarını düşünüyorum. Umarım öyle olur.
Vallahi MHP ile AK Parti ortak bir parti zaten. Karşı çıkmaması lazım bence yani. Suçlular, suçsuzlar ayrılması lazım.
Ya kendi aralarındaki hani siyaset ben pek alakalı değilim aslında.